Şuna bak ya. Vay be. Allah'ım zorda olana, yardım bekleyene, çaresiz olan yavrulara yardım etsin Allah'ım. Kurban olduğum Allah. Şuna bak ya. Bugün pazartesi. Allah'ım afetinden korusun. Kırşehir günlük güneşlik. Bak yine öyle. Kırşehir'den geldik. Bak karşısı o açık olan yerler Kırşehir bölgesi. Görüyor musunuz? Karşı taraf Kırşehir bölgesi. O abinin kafayı gözü gördünüz mü?
Bakın şu karşı güneşli olan yer Kırşehir. Yani bölge olarak. Buraya 60-65 kilometre. Demek ki <coughs> buralardan geçmiş. Yaradanım sen yardım eyle. Nereye gidiyor şu an var ya, sanki işe gidiyor. Hey. Nereye gittiler? Herhalde işe gitti beller. Abo. Abo. Ekip tüm burada lan. Lan oğlum siz ne arıyorsunuz burada? Gel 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 gel. Hadi bakalım kim bilin bakalım bunları. Oğlum sizin burada ne işiniz var? O ağlayan ne lan? Gel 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 gel. Ama nasıl girecek? Allah'ım kurban oldum Allah'ım. Vallahi girecek, yapacak bir şey yok.
Vallahi abi kusura bakma. Yaradanım. Bunları sen gönderiyorsun bana. Sen ulaştırıyorsun. Yok yok. Aa, sus. Anne var burada. Gel. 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 Korkma benden. Sakin ol. Gel. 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 Korkma benden. Allah'ım sen gönderiyorsun. Kurban oldum Allah'ım. Bir tane yavru gördük. Allah'ım. Dur gel gel. Gel gel. Gel. Adamın malına girdik lan. Gel gel. Gel. Adamın malına girdik lan. Kimin ise kusura bakmasın. Allah'ım kurban oldum Allah'ım. Gel gel gel. Gel gel bakayım. Gel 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 gel. Gel gel. Ha tamam. Arkadaşlar bugünlük götüreceğimiz bir yer yok. Ha. Yaradanım ben kar yağıyordu size karı çekiyordum arkadaşlar. Size karı karı. Dur dur dur. Dur. Dur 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 dur. Gel. Gel gel gel. Gel bakayım. Gel gel. Yeni doğum yapmış bu. Gel gel. Gel gel. Üşümüşler. Dur. Dur. Gel hadi gel. Ben sana yemek getireceğim hadi gel. Adam varsa hırsız dese bize yeri var. Dur gel gel. Gel gel. Dur ilk önce şurayı bir açalım. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum.